Ah, merhaba. Ben de babana uğradım.
Ya.
Ama içerisi kalabalıktı, girmedim.
İyi.
Morali yerinde görünüyordu. Zaten çok neşeli bir insan.
Öyledir.
Sen nasılsın?
Nasıl olayım işte.
Seni anlıyorum Hasan. Babam kanser olduğunda ben de çok zorlanmıştım.
Senin baban da mı?
Evet. Ama ne sigarayı ne de içkiyi bırakmadı.
Atlatamadı mı? Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Senin doktor olman baban için büyük şans.
Sadece asistanım, bir şey yapamıyorum ki.
Olur mu hiç? Onun için en iyi tedaviyi, en iyi doktoru, en iyi cerrahı ayarlayabiliyorsun. Bu önemli bir şey.
Hı hı. Doğru.
Benim babamın sigortası bile yoktu. Doğru düzgün bakılamadı.
Çok üzüldüm.
Yo, üzmek için söylemedim. Sadece elindeki imkanların kıymetini bilmen için söyledim.
Sağ ol. Gerçekten moral verdin.
Ben artık işime döneyim. Ne zaman konuşmak, dertleşmek istersen uğra.
Hı hı, tamam.